Merhaba değerli takipçilerim. İndirim Köşesi kanalıma hoş geldiniz. A101 7 Kasım 2024 temizlik ve gıda kataloğu çıktı. Beraber inceleyeceğiz. Lütfen destek olmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İlk sırada Solo yüzey temizlik havlusu 79 TL. Torku çifte kavrulmuş tahin 1 kilogram 159 TL. Tahılsan'dan un çeşitleri 500 gram 23 TL. Pınar labne 750 gram 135 TL. Yörükoğlu tereyağı 1 kilogram 279 TL düşüyor. Süperfresh konserve ton balığı 149 TL'ye düşüyor. Patisbis yer fıstığı çeşitleri 59 TL. Freesh'ten deodorant çeşitleri 79 TL. Kotex Natural Pet çeşitleri 59 TL'ye düşüyor. Aleyna asma yaprağı 350 gram 95 TL. Yayla salata topping çeşitleri 19 TL. Urban Care'den saç kremi ve şampuanı 119 TL. Cif Banyo mutfak krem sünger paketi 95 TL. Ponti dondurulmuş tepsi böreği 130 TL. Has tavuk piliç bonfile 179 TL. Kuzucu lor peyniri 1 kilogram 49 TL. Milka kakaolu fındık kreması 119 TL. Ova'dan Osmancık pirinç 5 kilogram 220 TL. Heros sıvı sabun çeşitleri 3 kilogram 69 TL'ye düşüyor. Domestos ultra çamaşır suyu 59 TL'ye düşüyor. Asperox bulaşık makinesi kapsülü 148 TL'ye düşüyor. Peros yumuşatıcı çeşitleri 55 TL'ye düşüyor. Peros sıvı deterjan çeşitleri 85 TL'ye düşüyor. Hasata pilavlık bulgur 1 kilogram 28 TL. Tarabya'dan toz peyniri 700 gram 149 TL. Kotex hijyenik pet 19 TL. Hacıoğlu dondurulmuş lahmacun 149 TL. Koska'dan tahinli kurabiye 79 TL. Yayla fasulye çeşitleri 200 gram 35 TL. Aktüel ürünlerden, indirimlerden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.